Selam arkadaşlar, evet. Bugün Brawl Stars oynayacağız, evet. Bakın böyle yeni karakter Edgar, evet. Bakın, evet. Evet. Brawl Stars'la devam ediyoruz. Edgar'la atkımla savaşıyorum. Search, search. Sana söylüyorum search. Seni öldürdüm search. Aa, kötü Edgar. Seni öldüreceğim kötü Edgar. Kötü Edgar. Ben iyi bir Edgar'ım, iyi. Sen kötüsün Ed kötü Edgar. Öbürü iyi, öbürü, öbürü kötüler. Aa, Search'ın yüzü, yüzü biraz kötüye benziyor. Evet. Iıı, saklanmalıyım. Saklan, saklanmalıyım şuraya. Saklanmalıyım şuraya. Saklanmalıyım. Ve ultimi kullandım. Ultimi kullandım işte. Evet, ultimi kullandım. Ve ultim sıplanak. Evet. Ben sizleri hiçbir şeyden... Bak, video like atmayı unutmayın. Size söylüyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Evet. Videoya like atmayı unutmayın. Evet. Doğa öyle yaptık. Saklanmalıyım oraya. Saklanmalıyım, saklanmalıyım oraya. <clears throat> Saklanmalıyım oraya. Ee, sen ne yapıyorsun kötü Edgar? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Neyse, istediğiniz çok teşekkür ederiz. Bölümleriniz kaçınmak.